Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle birlikte Friday Night, bir önceki videoda bildiğiniz üzere Friday Night Funkin'de hafta birin sadece Fresh şarkısını oynamıştık. Bu sefer Full Week'ini oynayacağım Hard'da. İşte biz de böyleyiz. Videolar birazcık hızlı ilerliyor sanki sizce. Neyse başladık. Çek şunu önümden. Al klavyeyi, tamam. Yüklenmesini beklerken bir milyar yıl geçti. Arkadaşlar bu arada şimdiden söylüyorum, Lemon Demon adam değil.
Three, two, one, go!
Bir dakika dur, ben hard'da açtığımdan emin miyim? Hard'da. Demek ki bu bayağı bir kolay. Anlaşılan yani öyle. Ha, kolay. Bunu da bir perfectly, perfectly elemiş. Konuşamadım ya. Düzgün konuşabilsem daha iyi bir YouTuber olacağım değil mi? Ben Miti modu çekip bitirsem tek seferde daha iyi bir YouTuber olurum herhalde. Tek seferde dedim, bir günde işte. Ölmeden bitiren abimizdir. Tamam, size bir daha koyuyorum eğer Dead Battle'da şey dur Dead Battle değil Fresh'te hiç ıskalamazsam kanala abone olup videoda like atıyorsunuz, okey mi? Evet, kamera yok çünkü Bandicam'da kasıyor. Sizce kamera olmaması mı yoksa kameranın çok fazla kasması mı? Discord'da bile kameram kasıyor yani, o kadar. Tamam, geldik Fresh'e, en sevdiğimiz.
Three, two, one, go!
Bum bum ba, bum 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 bam, bam bum bum bam, bum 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 bam, bum bum bam, bum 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 bam. Tamam iddia şimdiden kaybettim. O zaman şu andan itibaren başlıyor iddiamız bu arada. Ben bum bum çıktı bum bum çık kısmını saymıyorum. Burası. Hiç ıska yapmazsam kanala abone oluyorsunuz. Alttaki şeyde fullersem video like atıyorsunuz. Bitti bu kadar. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bu klavye ölüyor, hemen yeni klavye takıyoruz.
Dın dın. İşte yeni YouTuber olmanın zorlukları çok da yeni değil yani, kanalım bayağıdır var ama hiç video atmıyorum. <laughs> Ben arkadaşlar video atmaya üşeniyorum ya. Ne çekesim gelmiyor. Bir iki falan oynamayı sevmiyorum. Ne bileyim ya. Yani oynarım da sevmiyorum Lemon Demon'u falan. Neyse devam edelim. Arkadaşlar muhtemelen şu anda tıkır tıkır ses geliyor çünkü klavye mekanik galiba. Şu an dediği olduğu zamanlarda da klavyenin yerine hazırlıyorum. Arkadaşlar şu anda büyük ihtimalle ses, yani şarkıyı bile duyamıyorsunuzdur. Yani öyle bir şey bu da. Yapacak bir şey yok yani. Tamam, yaptım bayağı. Videoya abone olup kanala like atıyorsun şu an. Atmazsan yarın yeni video yok. Evet arkadaşlar, bu videoya on beş like gelmezse yarın yeni video yok.
Three, two, one, go!
Başlıyoruz. Bu videoyu saat birde çekiyorum. Sabah birde. Kardeşim vur dedik öldürdün. Bu klavyede de çok ses geliyor. Arkadaşlar özür dilerim. Abonelikten çıkmayın. Zaten dokuz abonemiz var yani. Çok da çıkılacak gibi değil. Açıkçası. Boyfriend'e bakın be. Ölüyor. Neyse arkadaşlar az önce şey aşağıyı full yaparsam videoya like atın dememiştim ben. Aşağıyı full yaparsam kanala abone olun demiştim. Yani abone olduğunuz şu an şu anda da şey altı full sen burada like atıyorsunuz. Öyle anlaştık mı bakın. Tamam, size güveniyorum. Hadi devam ki. Belki ek bir şey daha oynarız da on dakika süresi var bunun. Neyse ben pro olduğum için geçeceğim. Şimdi, şimdi ölüyormuşum düşünsene pro olduğumu, pro dediğim için kendime. Ben şarkının sonunda o aşağısı fullse abone falan oluyorum.
Yok ya. Abone olun demişim, like atın. Hadi çok az kaldı. Tamam, başardık. Ne darkness bad bad bad. Bitti. Yapacak bir şey yok yani. yedi dakika oldu video. Ben ne yapayım buradan? Hmm, dur bir de <laughs> dur bir de tutorial oynayalım. <laughs> Diyormuşum. Tutorial oynayalım. Demişim, hadi artık tutorial oynayalım. <laughs> Ölüm. Şimdi diyeceksiniz sen noob musun? Ne ölümü, tutorial aşırı basit ya.
Three, two,
Kardeşim bu bu daha kolay. <laughs> Bu bu daha zor tabii ki de.
Left, right,
Hadi girlfriend'cim hızlı ol.
right.
Ne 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 ne.
That's how you do it.
Dur sesin aynısını yapacağım.
Down, up, down.
Da do da do.
That's how you do it. Left, up, down, right.
Di da do da.
Down, down, up, down, down, right.
Do do da do do da.
Down, up, right, up, right.
Da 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 do di da di da do. Tamam arkadaşlar. Bu videoda o bir şey oldu buna. Şeyler de çıktı. Bunlar maviydi az önce. Bunlar az önce beyazdı. Neden şimdi mavi oldu? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum video. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve, ve video bittiğine göre kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.